İyi. <laughs> Koçum hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? He? <laughs>
İyiyim Hakkı Bey.
Geç geç, geç otur şöyle. La bize iki kahve yaptır. Ee, dün akşam olanlardan haberim var. Ama bir de senden duymak istedim. Bir sıkıntı olmadı değil mi?
Yok. Her şey planladığımız gibi oldu. Temizliğimizi yaptık, döndük.
Heh, elinize sağlık. Sayende bu işi de hallettik çok şükür. Ben sabah abiyle konuştum. Onun da izniyle bugünden itibaren Nihat'ın yürüttüğü bütün işleri sana devrediyoruz.
Sağ olun Hakkı Bey. Sizin güveninize layık olmaya çalışacağım.
<laughs> Olur olur. Hadi hayırlı olsun. Lan ne oldu kahveler? Bunlar da böyle işte. On dakikada elli beş tane adam vururlar, iki kahveyi yapamazlar. <laughs> Heh. Ay benim ablama bak sen. Sağ ol, sağ ol. Hı. Bu da ekibin en hızlısı. <laughs>
Derya böyle olmaz. Anlat ne olur artık bana ne olduğunu. Vallahi korkuyorum. Nihat'a bir şey mi oldu? Ölmüş mü? Kıyamam ben sana. Yapma böyle ne olur yapma. Dağıtma böyle kendini.
Buradan başlayacaksın. Yalnız camlara, biblolara dikkat et. Hepsi çok değerlidir.
Muhakkak.
Aa, özür dilerim hanımefendi. Ben sizi çıktı zannettim.
Sorun değil. Ben de çıkıyordum şimdi. Ee, bu kız kim? Neriman Hanım yok mu?
Kızı efendim. Neriman Hanım hasta olmuş.
Hmm, anlıyorum.
Hemen bir maske verin. Evde mikrop istemiyorum.
Hay hay.
Hem siz niye geldiniz ki? Bize de geçecek şimdi.
Vallahi anneme gelmesi için çok ısrar edildi. Anlaşılan çok acil bir temizlik durumu varmış. Ama işte hasta olduğu için gelemedi. Bende bir şey yok ama merak etmeyin. Risk altında değilsiniz yani.
Canım sen biraz ukalasın galiba ha? Ben sana maske tak diyorsam maske takacaksın.
Neyse camlara dikkat et lütfen. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ben sana maske tak diyorsam maske takacaksın.
Emir Bey.
Kimsiniz?
Nihat Bey. Başıma bir şey gelirse bunu Emir Kılıç'a ulaştırın demişti. Benim de hayatım tehlikede. Siz de kendinize dikkat edin.
Hakkı Soydağlı bu şebekenin görünen en önemli yüzüdür. Abi dediğimiz patrona karşı en üst düzeyde o sorumludur. Her hafta kumar, akaryakıt kaçakçılığı gibi işlerden elde edilen yüklü miktarda para tırlara gizlenerek yurt dışına çıkarılır. Bu kaydı hayatımın tehlikede olduğunu düşündüğüm için oluşturuyorum. Hakkı Soydallı, Yiğit Kılıç'a benim infaz emrimi verdi. Eğer benim başıma bir şey gelirse bundan Hakkı Soydallı ve Yiğit Kılıç sorumludur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.